Buradan ev sahiplerine seslenmek istiyorum. Zaten lüks bir hayat yaşamıyorduk. Zaten zar zor geçinen insanlardık. Ki depremi saymıyorum. Ve sonra deprem oldu. Sonra açlık, kıtlık oldu. Sonra gözyaşı acı oldu. Ve bunun üzerine bir de kiralara zam, zam, zam. Zamımıza koydular, değil mi? Zamımıza koydunuz. Yani bir depremzede zaten acıdan, yaradan, kandan çıkmış. Zaten canı acıyor. Nedir bu para hırsı? Nedir bu para hırsı ya? Ha? Kefenin cebi yok ki. Sen mi götüreceksin öbür dünyaya evini, malını, yatını, katını? Kim götürdü bana söyler misin? Yapmayın. Depremzedelere veya yoksul insanlara bunu yapmayın. Neyse hakkı onu uygulayın. Kul hakkına girer. Kul hakkı da çok zordur.